你好，
Merhaba.
你好，
Merhaba.
我今天想采访您关于您的业务发展。
Bugün holdinginizin gelişimi hakkında sizinle röportaj yapmak istiyorum.
那请 我们先简 单认识一下，请问您叫什么名字？
İlk olarak tanışalım. Adınız nedir?
我姓于，叫于化超，是龙兴农业开 发集团 有限公司的董事长。
Adım Yuy. Ben yönetim kurulu başkanıyım.
认识您很 高兴，我叫恩怡。
Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım Ami.
那请问一下，生 态农场的业务有什么特性？
Bize eko çiftçilik işletmelerinin özelliklerini anlatabilir misiniz?
我这个呢，农场呢，农庄主要是做绿色有机蔬菜，是对 这个环保啊和人们对健康需求一种东西，一种产品，主要是这个呢是在有一定规模的，而 具有现代化的一种生产绿色有机的产品。
Çiftliğimizde kimyasal madde kullanmadan sağlıklı ve organik sebzeler yetiştirilmektedir. Doğal, sağlıklı ürünleri üreten şirketimiz oldukça büyük ve moderndir.
那请问一下，中国政府如何 支持您的环保的温室？
Hükümetin çevre dostu seralarınızı nasıl desteklediğini anlatabilir misiniz?
那个，因为中国政府呢，从中国改 革开放40 年，
Çin'in reform ve açıklık politikasının ardından Çin'in ekonomisi çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve kentselden devlet hükümetine kadar her seviyedeki hükümetler tarımın gelişmesine büyük önem vermekteler.
经济的迅速发展，现在对农业呢 非常重视，各级政府从顶层到基层政府非常重视。我呢，干这件事既有 自己的情怀，也有 政府的支持。
Bu işle uğraşıyorum ve elbette bu işte hem benim katkım hem de devletin desteği bulunmaktadır.
在 中国政府，支持这个产业是，
Çin hükümeti parasal destek ve devletten kredi temininde yardım, siyasi yardım ve diğer yardımlar dahil olmak üzere şirketimize çok büyük destek sağlamıştır.
对我的支持非常大。从政策上，包括资金上，和 资本的那个信贷方面，都是 给予了很大支持和优惠。
那中国政府对您的活动类型有任 何好处或有任 何 这些活动？
Çin hükümetinden faaliyetiniz için herhangi bir kolaylık var mı? Varsa ne tür kolaylıklar?
这个呢，主要是从那个，
Birçok alanda her seviyedeki hükümetler beni destekliyor ve girişimimizi onaylıyor.
很多方面了，各级都在支持我，对我这个产业非常认可。
Şimdi sağlıklı yiyecekler çok popüler.
因为中国 现在人对健康有需求，国家 也在顺应这个形势，
Maddi kaynaklar zaten yeterlidir ve insanlar daha çok sağlıklı ürünleri elde etmeye çalışıyorlar.
物质已经 丰富了，人们开始研究健康，都是离不开这个产业。
Bu nedenle endüstrimiz şimdi çok önemli.
您是否拥 有所 有的必要的产 品质 量证书？
Üretilen ürün için tüm gerekli kalite sertifikaları var mı?
我现在呢，通过这几年的 努力 和自己的生产，从绿色现在到有机，已 经有有 机产品认证证书。
Yıllar süren çaba ve şirketimizin büyümesi ardından sağlıklı ve organik ürünler için gerekli tüm sertifikaları aldık.
那您在业务领域的 工作是否有 任何奖 励或者 其他成就？
İşinizle ilgili çalışmalarınız için ödül veya başka bir başarınız var mı?
因为我这几年呢做这个农业产业，各级政府给予了 我很多的奖励 和荣誉，这都有证书的。
Şirketimiz çeşitli seviyedeki Çin hükümetleri tarafından verilen tarım sektöründe birçok ödül ve sertifikaya sahiptir.
请问外国投资对 业务发展的流 入有多 重要？
İşin gelişmesi için yabancı yatırımların girmesi ne kadar önemlidir?
外资呢对我来讲很重要。我也希望呢有外资的进入，一个 是资本的进入，使规模可以扩大；再一个最重 要的是思想的进入、文化的进入和这种理念的进入和新技术的进入，将来对这些农场也好、农庄也好，将来未来的发展，走 进世界的格局，将 来会有很大作用。
Yabancı yatırım bizim için çok önemlidir. Şirketimizin ölçeğini genişletmemize yardımcı olacak hem maddi yatırımlar olabilir ama daha da önemlisi yabancı fikirler, kültür, kavramlar ve yeni teknolojiler. Bu dünya genelinde tarımın gelişmesine daha da büyük fayda sağlar. Yabancı yatırımcılar hoş gelmiştir.
欢迎，外部的资本的加入。
那就是比如说，你如 果有外 国就是投资 或者就 是技术，比如 你会用太阳能电 池或者风力发电机这样的东西。
Yabancı dış yatırımlardaki artışın nedeniyle örneğin güneş panelleri veya rüzgar jeneratörleri gibi teknolojilerinizin endüstriyel cirosunu arttırır mıydınız?
这个 OK， 没问题。
Hiç sorun değil.
我是持一个开放的态度，追求新技术、新产品和 新能源，这一 点问题没有。
Yeni teknolojilere, ürünlere ve enerji kaynaklarına yeni olan her şeye açığız. Çok mutlu oluruz.
那在您来看，环境事 业对中国 人对整个世 界 的未来有多重要？
Sizce Çin ve dünyanın geleceği için ekolojik ticaret ne kadar önemlidir?
人家这个整个环境啊，对中世界未来的发展，对人类的发展都非常重要。因为人类的 发展现在主要是呢，温室效应。
Çevre, dünyanın ve insanlığın gelişmesi için çok önemlidir.
这个温室呢，我这个 温室 呢是搞的主要是说，可控的温室，可控的温室呢，这样可以生产出健康的、无污染的各种产品。
Şimdi sera etkisi gibi bir şey var. Seralarımızsa ayarlanabilir ve böyle ayarlanabilen seralarda çevreyi kirletmeyen sağlıklı ürünler üretebilinir.
那请问中国的 环保产品 有多受欢迎？
Çin'de ekolojik temizlik ürünleri ne kadar popüler?
当然很欢迎了。
Tabii ki çok popüler.
现在人们都在追求环保的产品。
Artık herkes sağlıklı ve ekolojik temiz ürünleri almayı istiyor.
过 去的一种说那个改革开放初期那种垃圾食品在这儿 没有市场，现在 都追求
Çin'in reformundan sonra çok fazla kirli ürün vardı. Ama şimdi onlar için pazar yok.
健康的，所以说这个产品很受欢迎。
İnsanlara sağlıklı şeyler lazım.
您如何看待您中国将来的事业？
10 yıl sonra holdinginizin nasıl olacağını düşünüyorsunuz?
我想啊，未来的发展毕竟是10 年、20 年，是一个 农业产业永久发展的问题。
10-20 yıllar hakkında bahsetmenin imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü tarım sürekli gelişecektir.
我想未来，
Gelecekte dünyanın herhangi bir yerinde tarımın ekonominin en önemli sektörlerinden biri olacağını düşünüyorum.
世界格局谁先优先发 展了农业，谁就占领了世界。
好，那就是如果我们理解正确，那么业务是如 此稳定，以至于投资者可能根 本不能担心您持有的投资。
Sizi doğru anlıyorsam, bu ticaret o kadar istikrarlı ki yatırımcıların holdinginize yaptıkları yatırımlar için endişelenmelerine hiç gerek yok.
那没问题，这也不用担心，这个一 点不用担心。
Sorun yoktur. Bunun için endişelenmelerine hiç gerek yok.
凡投资者你都不 用担心这个。
Her yatırımcı endişelenmeyebilir.
理解。
好，那请问您的温室 大棚是否配备 了现代技术？
Seralarınız modern teknolojilerle donatılmış mıdır?
现在有，一直都有现代技术。
Elbette modern teknolojimiz var.
我 想现代技术在不断的发展和更新。
Ancak dünya teknolojileri sürekli gelişiyor ve şirketimizin onlarla birlikte gelişmesini istiyorum.
我想追 求世界的潮流，追 求国际的潮流。
Ve şirketimizin uluslararası trendleri takip etmesinde çok ilgiliyim.
那 天气条件 会影响就是你的这个行业。
Hava koşulları seraların performansını ve bütün işletmelerinizi olumsuz yönde etkileyebilir mi?
极端的天气 会 影响，极端的天气，但是这 个还是在可控范围之内，也有将来会有一些应急的 方案 都没问题。
Aşırı hava koşulları elbette etkileyebilir. Ancak yine de bunu ayarlamak mümkündür. Gelecekte bu tür durumlar için acil durum planımız olacaktır.
那请问，作为一个大型企业的负责人，您对那些想要从事环境业务的 年轻人有什 么建议？
Büyük bir holdingin yöneticisi olarak ekolojik ticaret yapmak isteyen gençlere ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz?
我想啊，年轻人未来啊，还是有一个开放的思想，有个先进的理念，
Gençlerin açık düşünme, ilerici fikirlere sahip olmaları, küresel eğilimlerle birlikte gelişmeleri, yeni teknolojiler, yöntemler ve materyalleri kullanmaları, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi enerji kaynaklarını ve doğal materyalleri kullanmaları gerektiğini düşünüyorum.
按照世界的潮流来发展，采用一些新技术、新方法、新材料，以及呢，利用自然的资源和能源对农业产业，包括太阳能了、风能了，将 来对这个产业都会有一 种环保的一种能源应用到这个农业产业里头。
Çünkü gelecekte bu enerji kaynakları tarımın gelişmesine ve çevrenin korunmasına çok büyük katkıda bulunacaklar.
那请问温室控制受欢迎程度如 此迅速增长 的原因是什么？
Sera Holding'inizin popülerliğinin bu kadar hızlı büyümesinin sebebi nedir?
主要是温室呢，能生产出来健康的食品，在人为的操作下，能生产出一些绿色有机的东西，所以说呢，非常受 那个欢迎，不 像
En önemlisi seralarda sağlıklı, çevre dostu ve organik ürünler üretiliyor. Ürünler açık havada yetiştirildiği zaman bazı koşullar ayarlanamaz.
露天的、室外的，它有时候有些 东西是不可控制，因为室内 的都是现代的东西和人为可控制的东西，所以说呢，这种产品 生产出都是绿色有机的，所以说人们 非常喜欢这个东西。
Seralarda ise her bir yön modernize edilmiştir ve o düşünülebilir ve ayarlanabilir. Bu nedenle seralarda yetiştirilen ürünler daha sağlıklıdır ve insanlar onları daha çok beğenir.
谢谢你。
不用客气。